Weightless, I am weightless.
Bu tarafta. O gideceğimiz kanyonları falan hepsini gördüm.
Underneath your wing,
Nasıl? <laughs>
Ayağını.
Wasted, I feel wasted. With every breath I draw.
Ne yapalım?
Kayabilir.
Buradan mı atlıyorlar oraya?
Daha yüksekten atlıyorlar. Yani ilk aşamada buradan atlayabilirsiniz.
Burası neresi abi?
Kayaboyu Şelalesi Gabar Dağları'nın hemen arasında bulunan yeşil vadi. Böyle aşağı doğru şelaleler var. En büyük şelale burası.
Hacı ona dikkat etmedim. Çek çek içine. <laughs> Şimdi millet yerini alsın ki ikinci pili uçacağız. Deminki pille deneme yaptım bir. Biraz uçması zor bir ortam şundan dolayı, hem yeni gördüğüm bir yer hem çok fazla dal, budak vesaire var. En büyük problem ama böyle güneş ağaç dalların arasından, yaprakların arasından çat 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 böyle giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor. Girip çıktıkça da FPV kamerada biraz problem oluyor. Yani çok net görerek uçamadığın için. Ama güzel bir planımız var, onu çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Sonucu görmüş oluruz zaten. <laughs>
Bir lens değil mi? Lens.
Evet. Dur oğlum ya, şurada kamp keyfimizi gösteriyorum.
Ha pardon pardon, ne bileyim abi, çekin.
Hayır bak bak konuş. Anlat. Şimdi Akif hocamı görelim.
Evet. Şu anda
Ben henüz daha vloga giriş yapmadım bu arada arkadaşlar ama vlog girişini birazdan yapacağım. Biz bir süredir buradayız, çok güzel takılıyoruz Akif kardeşimle.
Hocam bu nerenin kahvesi?
bu Kolombiya'dan geldi.
Oğlum bir şey konuşuyordum ya. Niye beni?
Dedi ki.
Adamı tanıtıp orada adamın düşüncelerini alacağım.
Pardon sen konuş.
Bu nerenin kahvesi? Japon.
<laughs> Şırnak.
Velhasıl Akif hocamla geziyoruz, sağ olsun bizim rehberliğimizi yaptı. Çok güzel yerlere götürdü.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Şırnak'ta yetişen özel kahve.
Harbi mi?
Çekirdek, evet. Şu an öğütüyoruz. Birazdan filtreleyeceğiz, içeceğiz.
Aa, mis gibi öğütüyor.
Kokusu var ya, efsane. Şu an kokuyu göstermek ister misin?
Aynen. Ya aslında biz demin tadına baktık. Şimdi ilk kez yapmıyoruz. Ben onu söyleyeyim. Tadı gayet güzeldi. Sert de bir kahveydi. Sert kahve seviyoruz zaten hepimiz. Kurulduk. Bir de kavunu da biraz önce aşağıda biraz soğuttuk.
Kavunlu kahve.
Ha? Kavunlu kahve. Aynen, Şırnak'a özgü.
Evet. Tabii portakallı kahve var da kavunlu kahve daha güzel yani.
<laughs>
Tavsiye ediyorum.
Eline sağlık hocam.
Afiyet olsun. Suyun var mı?
Halil de şurada kelebeklerle.
Var mı? Sen nereye koyuyorsun?
<laughs>
Buradan mı koyuyorsun? Yok, şey getirdim ya.
Atla! Lan drone sırılsıklam oldu ya. Bir dakika. <laughs> Sırılsıklam oldu.
A shadow at most. My love.
Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun zamandır görüşemedik. Farkındayım. 2022 yılında çok az video yükledim biliyorum. Çünkü çok yoğun çalıştım ve YouTube'a fazla ağırlık veremedim. Fakat 2023 yılında biraz daha ağırlık vermek üzere karar vermiştim ki maalesef benim için çok güzel bir başlangıç olmadı. Bu yıl şu an Haziran ayındayız. Yani yarısını tamamlamışız yılın. Ben daha ancak kendi kendime gelebildim. Çünkü Şubat ayının ortasından sonra bir hesapta olmayan, yani bilmediğim bir ufak sağlık problemi çıktı. Bundan dolayı bir ameliyat olmam gerekti ve bu ameliyatın iyileşme süreci de biraz uzun sürdü. Bundan dolayı da çok uzun süre evimde durdum, yani dışarı çıkmadım. <laughs> Hiç hareket edemedim falan. Böyle sıkıntılar yaşadığımdan dolayı da hiçbir yere gidemedim, hiçbir şey yapamadım. Açık konuşmak gerekirse bütün planlarım da o dönem suya düşmüş oldu. Fakat şimdi Haziran ayının şu an kaçı? Ayın 5'i veya 6'sı sanırım. Ve bu senenin ilk turunu Şırnak'ta başlatmış bulundum. Halil, Bekar, Tayf, Nitahara, Hak Söyleyen ile birlikte Şırnak Cizre'ye geldik. Burada bazı şeyler çekmek istedik. Çünkü şu an halen daha baharın renkleri biraz da olsa var. Hani tamamen sararmamış, yer yer yeşillikler görmek mümkün. Daha önceden de hiç gelmediğim bir yerde çok merak ediyordum. Bundan dolayı buraya geldik ve burada sevgili Akif ile birlikte çeşitli yerlere gittik. Şu anda Dicle Nehri'nin kıyısındayız. Bugün sabahını zaten önceki videolarda, yani biraz önce mi gösterdim, şimdi mi gösterdim, bundan sonra mı göstereceğim bilmiyorum da hani bir rol olarak göreceksinizdir. Sabah çok erken saatlerde kalktık. Güzel bir şelaleye gittik. Burada keyifli vakit geçirdikten sonra şimdi Dicle Nehri'nin kıyısında bir yere geldik. Burada mangal yapıyoruz. İşte öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Öğleni de geçtik aslında, akşama doğru oldu artık ama yemeğimizi yedikten sonra da bugünü tamamlayacağız. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Hani vlog kısmını açıkçası unutmuşum. Yani böyle kameraya <laughs> konuşmayı bile unutmuşum. Ondan dolayı çok net bir şeyler çıkaramıyorum şu an. Fakat Biraz daha konuştukça alışacağız ve Şırnak vlogunu size olabildiğince güzel bir şekilde göstereceğim. Dediğim gibi benim de hiç gelmediğim bir yerde daha önceden şu ana kadar, yani bugün geçirdiğimiz gün mükemmel geçti bence. Yarın ve öbür gün de diğer doğal güzellikleri görüp sizlerle birlikte takılmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Umuyorum ki başka sıkıntılar çıkmaz ve 2023 yılını, bak sol kolum bile yoruldu yani, o kadar böyle kamera tutmayı unutmuşum. 2023 yılında işte kendi adıma temennim kanalla ilgili biraz daha içerik üretebilmek olacaktır. Açık konuşmak gerekirse umarım bu temennimi yerine getirebilirim. Nasılsınız, iyi misiniz? Tam biraz önceki konuşmamı bitirdim. Videoyu kapattığım anda Tayfun'un Mavic'i sanırım düştü. Öyle dediler. Şu anda Mavic'lerimizden biri düşmüş sanırım. <laughs> Ona bakmaya gidiyoruz. Umarım
Bak şurada ha, bu görüyor şeyi.
suya düşmemiştir. Suya düşmemiş mi?
Hayır, şeyi görüyor.
Son konumu mu?
Karşıda.
Karşıda mı?
Taşa mı çarptım acaba? Bak bir. Yok lan, ters gösteriyor bu şu anda.
Bir döndür bakayım.
Şöyle yapınca.
GPS'in dönünce nerede? Neyse şey yapacağım. Şimdi bir bakalım nerede olduğunu öğrenmeye çalışalım. Ona göre döneceğim. Evet, dediğim gibi maalesef Tayfun'un cihaz düştü. Şu arkamda gördüğünüz kayalara büyük ihtimalle çarptı. Tam onu anlayamadım ben de. Ya ben o sırada zaten sizle konuşuyordum ya. Ondan dolayı anlayamadım ama şeyden, yani kumandada drone'un son şeyini gördük. Konumunu bulduk ama o konuma ulaşabilmek için şu koca Dicle Nehri'ni karşıya geçmemiz lazım. Büyük ihtimalle şu ağaçların orada bir yere düştü. Şimdi önce bir kamp alanımıza dönelim. Orada bir yemeğimizi yiyelim. O sırada ne yapabileceğimizi düşünelim diyoruz. Tayfun'cum geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Ha, bu ilk düşüşü değil diye biliyoruz.
İkinci oldu.
<laughs> Neyse, geçmiş olsun.
<laughs>
Üzücü tabii. Özellikle DJI tipi dronların düşmesine alışkın olmadığımız için. Neyse bakalım. Yemeğimizi yiyelim, beynimiz bir çalışmaya başlasın. Göreceğiz. Peki, drone'un yerini aslında sadece navigasyondan tespit ettik. Oraya diğer bir drone'la da yukarıdan baktık. Fakat tabii yani göremedik çünkü bayağı çalılar, ağaçlar vesaire var. Burada birkaç kişiye haber verdik. Eğer buraya yol düşen olursa, bulurlarsa bizi arayacaklar. Şimdilik yemeğimizi yedik. Günümüzü tamamladık. Günü batırdık sayılır. Cizre'ye geri döneceğiz ve biraz dinleneceğiz. Yarın görüşmek üzere.
Günü bitirmemişiz. Çünkü burada obruklar varmış. Halil şimdi oraya tırmanıyor. Şurada görüyorsunuz. Şurada Halil şuraya çıkacak. Normalde böyle birkaç daha varmış ama Halil'i buraya kadar çıkaracağız. Oradan da FPV ile çekeceğiz. Ondan sonra bitireceğiz günü. Buranın da bir şey ısırmış. Çok fazla sinek ve böcek var. Mahvetti yani tüm gün. Bir de pekala, demin gösterdiğim yeri de çekemedik. Çünkü bana da talihsizlik oldu. Ne hikmetse pilim öldü yani havadayken. Daha böyle şey, hani yükseldim, Halil'e doğru gidiyorum. Zaten şimdi tam görürsünüz. Hatta motor sesini de koyarım. Yükseldim, yaklaşırken pil bir anda 9 volt, 8 volt vesaire oldu ve düştü. Tattu R-Line kullanıyordum. Bakmak isterseniz. Tattu R-Line'lar çok güzel piller ama böyle çökme şeylerini yarışırken tecrübe etmiştim daha önceden ama ilk kez bu tür bir çekimde başımıza geldi. Düştük, oradan drone al falan derken de ışık iyice gittiği için de bir şey çekmedik açıkçası. Şimdi dönüyoruz. Drone'da kamerada bir sıkıntı gözükmüyor şu an. Yani şey, Air Unit'in antenleri falan filan kırılmış. O yüzden büyük ihtimal o cihazı kullanamayacağım. Yedeği kullanacağım ama bugünlük böyle biraz şanssızlık oldu üstümüzde.
Weightless, I am weightless. Underneath your wind, I
Bu arada dışarısı 37-38 derece falan. Burası mükemmel. Sanki klimalı gibi. Ya tabii hani beklediğimiz bir şey. Sonuçta taş mahzenin içindeyiz ama çok iyi ya. Evet dostlar, yeni bir günden merhaba. Şu anda Şırnak'ta Öğündük köyüne geldik. Burası bir Süryani köyü. Burada Midin şaraplarının yapıldığı şarap evine geldik. Konuk olduk. Güzel de şarap tattık. Biraz önce size <laughs> tadabildiğim şeklini gösterdim. Şaraptan anlamıyorum. Ama gayet güzel, böyle tatlı şeyler içtik. Keyifli bir güne başladık. Şimdi köyü biraz gezip drone'la neler çekebiliriz ona bakacağız. Buradan sonra daha Ezidi köyüne gideceğiz. Terk edilmiş bir köy, bayağı, bayağı mistik bir havası olan bir yere geçeceğiz. Vesaire. Öyle yani, bugünden günaydın. Evet, şimdiki şatı biraz dertler içinde çektik. Çünkü anlatmadım şöyle, dün hani cihaz düştü ya, pil çöktü. Hatırlarsınız belki. <laughs> Neyse, o cihaz çöktükten sonra yanımda bir tane yedek cihazım vardı. Ben bu cihazı sıfır yapmıştım. Evde de bütün her şeyini kontrol edip ama uçuş yapmadan getirdim yanımda. Çünkü hani genellikle yedek cihaza çok ihtiyacım olmuyor. Aşırı derecede şey yapmadım yani açıkçası, onun çalışıp çalışmadığını, mükemmel çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiştim. Velhasıl böyle bir hata yapmış olduk. Neden? Çünkü dün akşam otele geçtikten sonra o yeni cihazı hiç bakmadım bile. Çünkü çok yorgunluk, direkt bayıldım, uyudum. Şimdi buraya geldik. Cihaza ilk uçuş yapacağım. Reverse prop yapmıştım ben bu cihazı. Tek sıkıntı motorlar evet terse dönüyor. Yani normal standart kullandığımızın tersine dönüyor. Fakat Betaflight üzerinde reverse prop seçeneğini işaretlememişim. Bundan dolayı cihazı bir türlü önce kaldıramadık ve burada internette çok iyi çekmediği için internetten işte Betaflight'ı indir, bul vesaire biraz bize dert yaptı ama sonunda onu da hallettikten sonra bu şatı çekmiş olduk ve günümüz de zehir olmamış oldu. Evet, şimdi eskiden Ezidilerin yaşadığı köye geldik. Köyün ismi Mağara Köyü. Şöyle göstereyim. Burası komple 30 yıl önce terk edilmiş aslında. Böyle bütün burada taş evleri görebilirsiniz. Fakat şu anda valilik burada altyapı çalışmalarını başlatmış. Turizmi açmak, hem işte burada eskiden yaşayanlar gelsin evlerini onarsın, yerleşsin diye böyle bir çalışma başlatılmış. O yüzden bazı yerlerde iş makineleri var. İşte toprak vesaire hani dökülmüş şeyler görebilirsiniz. Zaman sıkıntımız olduğundan dolayı öğlen gelmek zorunda kaldık. Biraz ışık patlak, farkındayım ama şu an için elimizden gelen bu. Yapacak başka bir şey yok. Birazdan bir plan çekeceğiz. İşte şimdi Halil şurada gördüğünüz motosikletle yukarıda bir yerler bulmaya çalışacak. Orada bir dama çıkacak. Ondan sonra da bu planı çekmiş olmayı umuyoruz.
Günaydın. Bugün Şırnak gezimizi bitirdik. Şu anda sabah 6. Hakkari'ye doğru yola çıkacağız. Cizre'de 4 yoldan dolmuşa bineceğiz. Oradan 5-6 saatlik bir yol olacakmış. Yol biraz virajlıymış. Yani çok kilometre olarak uzak değil aslında ama 250 civarı sanırım. O yol uzun sürüyormuş çünkü virajlı dağ yoluymuş. Buradan da giden servis dolmuş artık ne derseniz. O saat 7'de kalkıyormuş. Biz de kalktık erkenden. Bulabildiğimiz işte poğaça vesaire bir şeyler aldık. Bunlarla devam ediyoruz. Bence gayet keyifli bir gezi oldu. Şırnak değil de Cizre gezisi oldu diyelim. Mümkünse yani gelmek istiyorsanız özellikle bu mevsimde. Nisan, Mayıs biraz daha güzel olacak gibi gözüküyor. Çünkü hem hava bu kadar sıcak olmayacak hem de yeşil renkler daha ağırlıklı olacak. Bundan dolayı da bu tarihleri tercih etmek biraz daha güzel olabilir ama biz bu tarihlerde gayet eğlendik. Çünkü çok ufak sararmalar vardı. Onun dışında gittiğimiz yerde gayet eğlendik. Keyifli bir zaman geçirdik. Burada bizi gezdiren Akif kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Eğer ki gelmek gibi fikriniz varsa ona ulaşırsınız. Ulaşabileceğiniz ulaşım linklerini <laughs> açıklamaya eklerim. Biraz yorgunum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz şimdi Hakkari'ye doğru devam.